Hakka uğurladığımız bütün canlarımızı saygıyla yad ediyorum. Sarıkamış'taki şehitlerimiz için de bir kış gelecek şiirim var, onu okumak istiyorum. Havalar ayaz, yapraklar sarardı. Sis çöktü dağlara, dünya karardı. Yemyeşil dağların hepsi morardı. Kar tozardı, korkarım kış gelecek. Tipi fırtınada göremez gözler. Şaşırtır yolunu, kapanır izler. Soğuktan yürüyemez ayaklar dizler. Kar tozardı, korkarım kış gelecek. Kar yağınca bütün yeri beyazlar. Elleri burnunu dondurur ayazlar. Kümese tıkılır tavuklar kazlar. Kar tozardı, korkarım kış gelecek. Tipi olur dereleri doldurur. Tüm canlıların rengini soldurur. Bitkilerin köklerini dondurur. Kar tozardı, korkarım kış gelecek. Aysel'im der hiç gelmesin şu kışlar. Bozulur yaşam, değişir bakışlar. Donar dere, çaylar, durur akışlar. Kar tozardı, korkarım kış gelecek.